Arkadaşlar merhaba. Bu pazar sizlerle birlikte uygun fiyatlı güzel bir pazar kahvaltısı ya da mangal yapabileceğiniz bir mekana götüreceğim size. Hadi bakalım. Evet, Polonezköy'e geldik arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar merhaba. Yepyeni bir videoda sizlerle birlikteyiz. Bugün sizin için Polonezköy'de, Polonezköy sanırım piknik yeri. Evet, buraya geldik. Şimdi burayı sizlere tanıtacağız. Şöyle kişilik, evet, bir ailelik bölümlerde kahvaltı, mangal, istediğinizi yapabiliyorsunuz. Bir serpme kahvaltıyı deneyeceğiz bakalım. Isıtıcımız da var. Oh. <laughs> Çok yaşa bebeğim. Evet, bakalım nasılmış.
Yani Galatasaray'ın maçı olmadan bir pazar düşünülemez değil mi?
Yani bir yandan da Galatasaray maçı izliyoruz. Icardi bol bol golleri atıyor. Ve şimdi işte muhteşem anımız. Semaver geldi arkadaşlar. Serpme kahvaltı masada. Yani ben yemekler arasında en çok kahvaltıyı seviyorum bu arada. Yani hele bir başkası hazırlarsa mükemmel. Burada toplama da yok. Tam bizlik kızlar.
Köy yumurtasını yemediğin yumurtayı yiyebilirim.
Arkadaşlar muhteşem bir serpme kahvaltıydı. Fiyatı da videonun sonuna doğru sizlerle paylaşacağım. Hatta açıklamalarda paylaşacağım. Bence çocuklarla birlikte gelebilecek muhteşem güzel bir yer. Özellikle ısıtma olması çok güzel. <laughs> Burada da yazıyormuş. Dikkat, ısıtıcı bir saat ücretsiz, bir saatten sonra saat başı 30 TL. Evet bakın şu şekilde bir mekan. Şurada da görmüş olduğunuz gibi çocuklarla birlikte gelebileceğiniz park var. Bu şekilde devam ediyor. Çok güzel bir alan. Koca Bey'i tanıyorsunuz. Burada. Ve biz şu ormanlarda güzel romantik bir yürüyüş yapabilirsiniz. Gezeceğiz bakalım. Çok güzel yer. Evet arkadaşlar. Ama gerçekten çok güzel bir yer.
Beğendin mi Nisa? <laughs> Nisa boklara basma, bakar mısın? Burada bu arada çocuklara at da bindirebilirsiniz. Birazdan ata biniş bölümü var. Burada küçük çocukların ata binmesi için. Onlar da bokları. <laughs> Ya ne diyeyim yani? Tuvaletleri kibar konuşayım.
Şurada var.
<laughs> Ha bak, evet.
Ama oraya çekebilir misin?
Buradan oraya.
Zoom yapman gerek. Dur.
Evet. Keşke DJ Ozmo paketi getirseydin.
Dur bekle. Gözükecek aslında. Şurada.
Evet. Şu ağaçların arkasında. <laughs> Evet, bu şekilde arkadaşlar. Ata da bindirebiliyorsunuz. Geliyor. Birazdan çektiririz zaten.
Evet, çok mutluyum arkadaşlar. Neden diye soracak olursanız. Kahvaltıyı ben hazırlamadım. Ben de toplamadım. Geziyorum o biçim, süper. Yani Nisa zaten her zaman <laughs> biliyorsunuz geziyor. Toplamıyorlar. Yani ev hanımlarının çilesi bu. Devam ediyoruz şu güzel havada burada.
Hepsi.
Evet, şimdi atlara geldik. Arkadaşlar şimdi en çok merak ettiğiniz konu kaç lira ödedik? Ben biliyorum, bunu merak ediyorsunuz. Biz 4 kişi 1050 lira para ödedik. Bunun içerisinde ısıtma da var. İşte biraz fazla durduğumuz için bir saatten sonra 30 lira ısınma ücreti alıyorlar. Burada semavere ve ekstra istediklerinizde de ücret ödüyorsunuz. Yani bizim ekstralarımız da oldu. Bence fiyat muhteşem. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bu arada sizin de önermek istediğiniz bu tarz mekanlar varsa lütfen yorumlara yazın. Hoşça kalın. Sizin de böyle pazar günleri ailece gidebileceğiniz, önerebileceğiniz mekanlar varsa fiyatlarıyla birlikte yorumlara bekliyorum. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.